Evet arkadaşlar, aracımız Seat Leon iki bin bir model M K bir ilk kasa. Aracın kalorifer düğmesi bu bir iki üç kademesi çalışmıyordu. Sadece dört kademesi çalışıyordu. Bunun için bayağı bir araştırma yaptım. İnternetten araştırdım, servisine sordum. Kalorifer rezistansından olabileceği söylendi. Rezistans da burada. Bu parça. Şuradan soketi var. Soketle girişi var. Zaten bu kalorifer motorumuz. Burası da torpido. Torpidoyu söküyoruz ve bu motora ulaşıyoruz. Daha sonra ben bunu söktüm. Burada termik direnç, termik direnç dedikleri bu direnç var. Bundan olabileceği söylendi. Sonra bunun sağlamlık kontrolünü yaptık ölçü aletiyle. Bunların sağlamlık kontrolü nasıl yapılacağını internetten araştırırsanız bulabilirsiniz. Daha sonra bunu ölçtüğüm zaman bu sağlam çıktı. Sonra burada ufak bir kablomda böyle bir hani yanık olmuş. Bura biraz soyulmuştu. Büyük ihtimal fazla ısınmadan dolayı falan. Artık bilemiyorum. Sonra açtığım zaman tabi buralar paslıydı. Daha fazla paslıydı. Ben buraları temizledim. V D kırkla temizledim. Kazıyarak biraz da temizledim. Yine soket girişinin içinde de öyle vardı. Soket girişini şu an taktığım için sökemiyorum. Yeniden sökmek istemiyorum. Oraları da temizledik. Sonra bir temassızlık oldu bu paslanmadan dolayı ve bu kablonun açılmasından dolayı diye düşünüyorum. Temizleyip geri taktığım zaman çalışmaya başladı. Bunu size de göstereceğim şimdi. Aracımızı çalıştıralım. Evet, birinci kademe. Bak, birinci kademede çalışıyor. iki ve üç. Evet arkadaşlar. Bunun da tamir olayı bu şekilde. Bilginiz olsun.